Şimdi siz bunun ameliyatını yapıyorsunuz. Eskiden bu çok büyük bir ameliyattı ama şimdi aslında
Göbek deliğine giren
Evet.
çok daha kolay bir ameliyat haline geldi, değil mi?
şey gösterelim mi?
Evet.
Önce şurası göbek deliğimize giriyor bu.
Evet.
Göbek deliğinin altına diyelim. Çünkü göbek deliği deyince huylanıyor insanlar, değil mi?
Altına.
Evet.
Öyle mi hocam? Siz söyleyin.
Şöyle doğru, göbek deliğinin hemen altında, göbek bozmadan, göbeğin altında, hemen altında çukurunda küçük bir yarım ay şeklinde 2 santimetrelik bir kesi yapıyoruz.
Evet. Bunun büyüklüğüne de bakmayın, değil mi?
Bu sünger, evet.
Çünkü bu çok ezilebilen bir madde. Bunu o daracık yerden geçirmek mümkün.
Evet.
Büyük bir yer açılmıyor yani.
Tabii daha sonra da karın içerisine karbondioksit gazı veriyoruz burada musluktan. Bu gazla beraber karın içerisi şişiyor ve aletlerin çalışması için yer hazırlıyor. Yine burada bu deliklerin çapları yarım santim çapında. Buradan bir mikro kamera gönderiyoruz, teleskop denilen mikro kamerayla karın içerisini gözlüyoruz. Çok vakit olur mu bilmiyorum. Küçük bir animasyon vardı orada saniyeler içeren.
Şöyle bir geçirelim.
Onu koyabiliriz belki arkadaşlar.
Şunun göbekte olduğunu düşünün.
Evet.
Göbekten içeri bu aletler giriyor ve
Karın şişmiş olduğu için çok rahat hareket edebiliyor içeride.
Evet. Rahatlıkla burada.
içeriği hem görüp hem ameliyatı yapabiliyoruz. Ben size teslim edeyim.
Evet, bu iş için üretilmiş çeşitli aletler var. Bakın bu bir tutucu, bu bir makas. İçeride bu küçük aletlerle safra kesesini ameliyatını gerçekleştiriyorsunuz şu şekilde. Deliklerden sokarak. Daha sonra da bununla beraber safra kesesini bir bütün olarak o delikten dışarı alıyorsunuz. Bu çok büyük avantajlar sağlıyor. Artık ülkemizde de yaygın olarak kullanılan bir yöntem. Ve dünyada da 20 yıldır yapılıyor artık laparoskopik cerrahi. Onun için güvenle yapılabilen ve altın standarttan denen, gold standart denilen bir yöntem haline geldi. Eskiler belki hatırlarlar, çok eskiden çok keserek bir ameliyat yapıyorduk.
Evet, kocaman bir kesi de olurdu.
Kesi oluyordu. O kesi artık yok. Hastanın ameliyatı yarım saat sürüyor ve hastanede bir gün gibi bir süre geçirdikten sonra normal yaşamlarına devam ediyorlar. Büyük kolaylık getiriyor yöntem.
Çok hızlı iyileşme sağlıyor bu, değil mi?
Süratle iyileşiyor.
Ertesi gün mü taburcu ediyorsunuz?
Evet, genellikle hastanede 12 saat tutuyoruz aslında.
Yani bir gece yatırıp 12 saat.
Bir geceyi geçirmesini istiyoruz. Çünkü genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. Safra keselerin her çeşidi genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. Genel anestezi aldığı için bir 12 saat tutuyoruz.
Bir şey daha soracağım. Safra kesesinin, bu kadar konuşuyoruz. Taşı, hazımsızlık, şu bu hep böyle çok iyi huylu şeyler. Safra kesesinin kötü huylu bir şey var mı? Yani safra kesesinden korkmamız gerektiren bir durum var mı?
Var. Var tabii şöyle, her safra kesesi hastalarının %1'i maalesef kanserleşebiliyor ya da kanserle karşımıza geliyor. Kanseri de oldukça kötü seyirli bir hastalık, safra kesesi kanserleri.
Taş varlığı bunun riskini arttırıyor mu?
Şöyle, taş varlığı değil, gözlem yine. Taşın, kanserlerin hepsinde taş rastlanıyor. Ama bu şu demek değil, taş kanser yapıyor anlamına gelmiyor. Çünkü bu ispatlanmış bir şey değil.
Ama her kanserli hastada hemen hemen taşa rastlıyoruz.
Bir de polipleri var. Bu küçük et parçaları var içinde bulunan.
Evet. Polipler de önemli. Sadece taş değil hastalıklar, konuşmamın başında söylemiştim. Polipler de et uzantıları diyelim. Hani vücudumuzda olan benlere benziyor. Safra kesesinin içerisine çıkıyor. Bunların da 1 santimetrenin üzerine çıkması durumunda hem kanserleşme riski ortaya çıkıyor. Bu riskleri de göz ardı etmemiz açısından bunları da ameliyat ediyoruz.